Sonra keseriz burayı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival ikinci bölümüyle karşınızdayım. Yanında Vatan var. Ne yapıyorsun Vatan?
İyi. İlk bölüm çok iyiydi.
Hadi başlayalım.
Köy bulduk.
Evet, şöyle bulduk. Ananın! Aa!
Hmm.
Ne oldu lan öyle? Nasıl düştüm ben?
Niye öldün lan?
Ters tarafa gitmişim.
Arkadaşlar şimdi bu bölüm yapacaklarımız tarla yapacağız ve maden ineceğiz.
E, maden. Maden.
Önce tarlayı yapalım. Hem bir çapa yapayım ben.
Arkadaşlar bu arka tarafta düz arazi, arazi var. Oraya yerleşmeyi düşünüyoruz. Buradan beşinci bölümde yerleşiriz oraya.
Aynen oraya ev yaparız. Kerim! Demir çapa yapayım mı?
Ya saçmalama, tahta yap, aynı şeye denk geliyor.
Bilmiyorum. Yok la taş yaptım. Nereye yapalım şimdi tarlayı?
Nereye tarla yapalım? Ama buraya kurular işte ya. Buraya güzel. Şura, şuralara. Biraz göstereyim.
Kazak buraya gel.
Demirin varsa git kova yap.
Kova on dokuz tane demir var. Yaparım.
Bir tane yap, su getiririz.
üç tanesini şey için harcayacağım zaten, kazma. Şunları da kıralım. Bunlar değer kaplıyor.
Buraya hafiften kurulak ama mağaranın yanında, yanımızda uçurum var. İş güvenliği yok burada.
Tamam ben buraya çapalıyorum ama dur. Önce ortaya bir su koymamız lazım.
Aşağı atla, su var şurada madende.
Bekle ben bir kova yapayım. Yaptım kovamı.
Şimdi, şimdi boş durmayayım, odun kırayım. Sandık yap la şuraya. Ha.
Sandık var. Bu madene girmeyi düşünüyoruz işte, o Kerim'in az önce düştüğü.
E şura.
Aynen.
Bayağı büyük.
Üçüncü bölümde Nether'a gidebiliriz belki. Belki ama.
Buraya gidebiliriz belki. Zor ya. Elmas bulmak kalıyor lazım.
Ama dörtte gideriz la. Dörtte demir farmı yaparız, sonra Nether'a.
Bak çok güzel tarla yaptım. Şuraya hep yeter, yeter ya. Lan oraya su yetişmez.
Mal geçiriyor. Dört blok geçiriyor.
Ha? Gelişim yaptım.
Oh. Kemik tozun var mı?
Ne yapacaksın gemi tozunu? Yok ki. Bu kadarmış.
Yok mu? Şeker kamışlarını eksene la. Bir tane de altınımız var bu arada. Altın küçelerinden yapılıyor. Parçacıklarından.
Hadi biraz odun toplayayım da sonra madene inelim. Ağaçlık bir yer yok mu ya?
Aynen burası hiç ağaç yok burada.
Öbür bölüm evimizi yaparız.
Aynen. Ev yapmaya gerek yok. Köy zaten güvenli orası.
Aynen bir tane eve yerleşelim işte.
Onu bırak sonra maden ineceğiz. Yani demir set olmak lazım. Aynen düştü.
Aynen. altmış dört demir olmadan çıkmayız. Bir sürü kedi var burada da, hepsini evcilleştireceğiz. Bu arada harbiden beklediğimden daha büyük bir köymüş. Çok iyi.
Bayağı büyük. Ama sandıklardan çok kötü şeyler çıktı.
Ben de bir tane ektim. Tamamdır. Şimdi ben taş kazmam bir... Ben bir şey demir kazma yapayım.
Hemen de bakayım taş kazma yap.
Sen de yapacak mısın?
Yok yok. Varsa yap tabi.
Bulur, buluruz zaten oğlum demir ya.
E şimdi yap o zaman. Buluruz zaten. Demir kazma değil mi?
Bir tane de balta yapayım. Ne tabii taş balta.
Madende ne görürsen al. Ne görürsen.
Ne görürsem alacağım zaten, dur. Çapayı ver. Tamam. Şöyle bir güzel, şöyle bir tatlı oldu. Bir de yanına şey al.
Ne?
Ee, taş al, taşın varsa. Taşın envanterindedir zaten.
yirmi beş tane var. Yeter ya. Bir de şey.
Bir de şey alalım. Gel inek. Gel.
Şey, top, şey de var. Atlayak mı risk alanları?
Oğlum ne riski ya. <laughs> Bu mu risk?
<laughs> Koskocaman yer.
Aa lapis var la. Dur bekle alayım.
Ananın Enderman var burada hemen. Kömür. Şuraya atla.
Lapis, lapisleri alıyorum.
Lan meşale yapmadık mı? Al.
He la.
Ya kim çıkacak? Sen çık ya.
Benim yirmi altı tane yirmi altı tane şeyim var. Dur dur burada yaparım direkt.
Dur şuraya bakayım. Ha odun varmış yanımda.
Benim de var. Yaptım ben. Kaç tane? Ee, iki stack yaptım neredeyse.
Biraz da ben yapayım.
Ben lapisleri alıyorum.
Taş kazma da çok yavaş kazıyor ya.
Ne?
Taş kazma çok yavaş kazıyor.
Aynen. Lapisleri aldım bu arada.
Tamam. Bakır alayım mı?
Neredesin şimdi? Dur bekle.
Madendeyim.
Anan. Aha. Buradan ineriz ha.
Şu Enderman'in olduğu yere gidiyorum ben. Orada bir şey olabilir. Dur ben meşal meşale yapmadım.
Bakın ne kadar çok.
Dur koyayım şuralara.
Bakın ne kadar boş ve şey bir eşya, çok eşya ya. Her yerden çıkıyor. Bir dolu çıkıyor bize.
Ney la?
Bakır.
He, bakır kömürden çok çıkıyor bu arada.
Oha, iki buçuk stack oldu meşale. Dalıyorum ben madene.
Zıpladım. Hop. Bak dur bekle, yavaş yavaş ineceğiz. Kerim!
Ne lan, ben ne yaptım? Mal bura ne ya? Bok.
İttirdin oğlum beni.
Diktirdim mi? Anam! Lan!
Gel derin kayrağa indik.
Oha lan dur, demir bulacağız dedik, elmasa geldik direkt.
<laughs> Mağaralar ananı. Kerim bizim acil kalkana ihtiyacımız var.
Lan ölüyorum ben.
Kalkan yapacağız.
Ha, direkt taşın içine gir, önünü kapat. En iyi, iyi taktik.
La çık lan. Geliyor.
Sen çık bana ne? Kendi kendi
Işıklandı şuraya. Bekle ben kalkan yapıyorum. İkimize de.
Yoksa tek yer oğlum, setimiz yok da. Malız biz.
Aynen.
Burayı kapat ya.
Kalkan yapıyorum iki tane.
Tamam.
Al. Geldi envanterine. Yok la gelmemiş. Al. La bana gel duruyor, al şunu ya.
Nerede?
<laughs> Envanterinde.
Ha, gelmiş. Arkadaşlar serinin devamı için like atmayı unutmayın. Like atarsanız biraz sevinirim.
Seri gelecek. Şu, şu iskeleti bir kesek.
Oha bura ne oğlum, çüş.
Çok büyük.
Lan ne lan? Lan creeper'lar geliyor, örümcekler geliyor, bir şeyler geliyor lan arkamdan.
La bu ne ya? Oğlum ben demir istiyorum. Creeper istemiyorum.
Zombi creeper, ananın creeper. Ha patladı.
Aa demir. Demir buldum. Lan.
Oha oğlum, bu ne lan?
Öldüm.
Şu zombiler bu ne? Lan iskelet gidin.
<laughs> Zırhımız da yok ki, hemen vuruyorlar.
Ya altın buluyorum, lapis buluyorum.
Kalkan çek oğlum ya. Kalkan çek. Kalkan çek kalkan.
Lan zaten patlıyorlar. Kalkan çek.
Öl la. Şurada demir vardı. Dur ben demiri alayım. Bir. İki. La Kerem kes şunu ya.
Ya yürü git. Ben kaçıyorum burada. Hangisini keseceğim?
La altınları alsana, altınları.
Taş kazmayı almıyor ki. Lapis buluyorum, altın buluyorum. Obsidian buluyorum.
Demirleri al sen o zaman. Demirleri al, demir kazma yap kendine.
Redstone işte. Demir bulabilsem. Oha boşluk ne?
Ha demir şurada var, şurada var.
Aa buldum ben, tamam. Bu boşluk ne lan?
Hemen pişir.
Sonu gözükmeyen bir boşluk var. Burada.
Ben altın kazıyorum burada.
Lan, iki tane mi sadece demir? Bu ne ya?
Bende var bir tane, gel al.
Dur lan buluruz. Ben sonsuz boşluğa girdim. Aa, elmas buldum.